Merhaba sevgili satranç severler. 1922 yılından bir parti inceleyeceğiz. Aron NİMZOWITSCH, Arthur Hakansson oyunu. NİMZOWITSCH, satrançta Benim Sistemim isimli ünlü kitabın yazarı ve hipermodern satrancın babası sayılan büyük satranç ustası. Sadece 48 yaşında aramızdan ayrılan Letonyalı efsane. Rakibi Arthur Hakansson, İsveç'in önemli oyuncularından. Her ikisi de erken yaşta aramızdan ayrıldı. Hakansson da sadece 58 yaşında aramızdan ayrılmıştı. NİMZOWITSCH bu oyun oynandığında 36, Hakansson 33 yaşında. Aralarında 3 yaş fark var. Bakalım NİMZOWITSCH satranç tarihine geçen bu oyunda Hakanson'a karşı nasıl oynayacak? Kendi yazdığı Benim Sistemim kitabının bölümlerinden biri olan yoğun korumayı bu oyunda net bir şekilde göreceğiz. Evet. Aron NİMZOWITSCH, dünya şampiyonu olamamış en büyük oyunculardan biri. E4 ile başladı. Hakansson E6, Fransız savunması. D4, merkeze ikinci piyonu getirdi NİMZOWITSCH. D5, siyahlar merkezde karşıladı. E5, sürüş varyantı ilerleme devam yolu. C5, kritik D4 piyonuna baskı yaptı. Piyon zincirlerinde en gerideki piyona baskı yapma prensibi ve NİMZOWITSCH'ten, hipermodern NİMZOWITSCH'ten doğal hamle olan C3 yerine vezir G4 hamlesi geliyor. Daha 4. hamlede kendi yazdığı notlarda zaten burada NİMZOWITSCH benim bulduğum yenilik şeklinde yazmıştır vezir G4 hamlesine. Şimdi C alır D4 ve vezirle D4 almak yerine at F3 gelişimi tercih ediyor NİMZOWITSCH. At C6, fil D3 gelişime devam, piyonla ilgilenmiyor. F5 ve F5 hamlesini görünce aklımıza şu soru geliyor. Geçerken alma yapılabilir mi? Tabii ki siyahın işine yarardı. At F6 tempo ile gelişirdi veziri isteyerek. Tam tersine o piyona ihtiyaç var. E5 piyonu aşırı ilerlemiş bir piyon ve D hattında piyon yok. F'deki piyonun önünde de at var. Dolayısıyla bu piyonu bu oyunda yoğun korumasıyla karşılaşacağız birazdan. Yoğun şekilde korunmasıyla. Vezir G3 ve şimdi piyonu ikinci defa tuttu. At G E7, siyahlar gelişiyor. Kısa rok. At G6 ve H4. H5 ile atı rahatsız etme fikirleri var roktan sonra. Vezir C7. Kale E1'den sonra tekrar korudu. Dikkat edin. Bu arada at G6 tabii ki piyona ikinci defa basmıştı. Vezirle de üçüncü defa basmıştı. Kale ile üçüncü defa tutuyor. Yoğun koruma. Bir taşın yoğun korunmasının rakibin moral olarak düşüreceğini söylemiştir kitabında. Burada da bunu strateji uyguluyor. Aşırı derecede korunan taşa karşı rakip strateji geliştirmekte zorlanıyor ve daha sonra farklı bir yerden oyunu kazanıyorsunuz. Şimdi devam edelim. Fil D7. Gelişim uzun roka hazırlık. A3, fil D7 yerine önerilen hamle fil C5 burada. Siyahlara, çünkü H5 saldırısına karşı ata yer açmak. At F8'den dönsün yerine şeklinde devamında D7'den başka bir yere zıplayabilir. Ancak şu anda fil D7 hamlesinden sonra oyundaki H5 ile atı rahatsız etmeye at E7'ye dönerse filin yolunu kapatıyor. Buna dikkat edelim. A3 şimdi uzun rok B4. Şahlar ters kanatta, piyonlar ilerliyor. B4 yerine H5 ile atı sorgulasaydı NİMZOWITSCH, at G7, at G5 zıplayıp çatal isteseydi kale çatalı, kale E8, at F7, şah kale G8'den sonra burada at D6 ile yine kaliteyi kazanıyordu. Ancak NİMZOWITSCH kalite kazancından sonra kendi şahına karşı ciddi bir atak olacağını ve bu atın önemli bir savunma taşı olduğunu düşündüğü için siyaha karşı şans vermemek adına bu hamleyi yaptığını, tercih ettiğini söylüyor yorumlarda kendisi bu planı, yani oyunu yorumlarken planı ile ilgili bu şekilde notlarını almış. Evet. Devam edelim. B4'ten sonra A6. A6 hamlesinin riski şu. Şahımız o tarafta, siyahların şahı için söylüyorum ve buradan piyon sürüşleri hatların açılmasını kolaylaştıracaktır. Dolayısıyla bunun yerine şah B8 oynanabilirdi. Şahı yerleştirme adına. Ve şimdi piyon B5 ata saldırınca at A5'e gidebilirdi. H5 ile ata saldırıya, diğer ata saldırıya at E7 dönerdi. A4, at C8, fil G5, kaleyi istedi. Kale E8, at alır D4'ten sonra yine beyazın çok hafif üstünlüğü olan bir pozisyon oluşabilirdi. Ama burada kenardaki ata dikkat edin. Kenarda gibi ama şu anda herhangi bir taşın ata saldırısı pek mümkün değil. Dolayısıyla at orada en azından şahını koruyan bir taş olarak bulunuyor ve konum da şu an çok açık değil. Merkez kapalı diyebiliriz. A6'dan sonra ise H5 ile atı sorgulamış, yine at G7'ye fil D2 gelişiyor. H6 siyahlar da tabi beyaz şah karşıda şah kanadından gelmek isteyecek. Onun yerine G5 önerisi var doğrudan ve at alır G5 alındıktan sonra siyahların açılmış G hattından karşı şans bulacağını düşünüyor bilgisayar. Feda edilen piyona karşı dinamik piyon fedası. Fil D2, H6, A4 beyaz piyonlar ilerliyor. G5 şimdi geldi. Yine geçerken alma hatları açacağı için tabii ki beyaz şah o tarafta, beyazlar geçerken almayı yapmayacaktır burada. B5 ata saldırı, F4 veziri istedi. Vezir G4'ü yerleştirdi ve şimdi vezir artık rahatsız edilemeyeceği rahat bir kareye yerleşmiş durumda. At B8 dönmüş. Burada önerilen hamle at A5. Kenarda olmasına rağmen atın daha iyi savunma yapacağını düşünüyor. B alır A6'dan sonra at EC6, fil alır A5, vezir A5, A alır B7 şah, şah B8. Evet. Genel stratejilerden biri satrançta.
Rakip piyonun arkasına şahı saklamak. Çünkü bu piyonun alınması halinde hat açılmış oluyor doğrudan ve hatların açılması ağır aletlerin şiddetli bir saldırısı anlamına geliyor şahın. Oysa hat kapalı ve hatta rakibin piyonu var. Rakip piyon şaha bir kalkan görevi görmekte. Savunma açısından kullanılabilirdi. Vezir G4 at B8'e ise Nimzowitsch'in buradaki inanılmaz saldırısı başlıyor şimdi. Önce bir C3 yapmış. Kale E8'den sonra C alır D4. Şah D8 kaçıyor. C hattından kale gelecekti. Kale C1'e vezir B6, A5'ten sonra vezir A7, B6'dan sonra vezir A8 ve oyun satranç tarihine geçen adıyla Woman's Prison. Yani burada vezir, İngilizce tabirle kraliçe hapsedilmiş oluyor bir hapishaneye. Dolayısıyla buradan çıkamıyor ve oyuna giremiyor. At kıpırdasa bile C hattında kale var. Dolayısıyla siyah vezirin geçici olarak burada hapsedilmiş olması ve oyun dışı kalması beyazın Nimzowitsch'in işini oldukça kolaylaştırıyor. Hemen kale C7 inmiş. Vezirin oyuna girmesini tamamen engelledi artık. Çünkü at zıplamış olsaydı kalenin gelmesini engelleyecekti. Bu gelişi kalenin 7. yataya inişini hemen gerçekleştiriyor ki NİMZOWITSCH siyah at kıpırdayıp siyah vezirin oyuna girmesini sağlamasın. At F5, at C3, NİMZOWITSCH artık çok rahat. Fil E7, at alır D5. Ne demiştik oyunun başında? E5, E5 merkez beyaz piyonun yoğun koruması siyahları adeta oyun dışı bıraktı ve buraya düşüncesini bu tarafa yoğunlaştıran siyahlar, stratejisini buna göre oluşturan siyahlar farklı bir yerden vezir kanadından vezirin oyun dışı kalmasıyla oyunu kaybediyor diyebiliriz. NİMZOWITSCH stratejisi. At alır D4'e, at alır D4 oynanmış ve şimdi burada E alır D5 hatası geliyor. Vezir D7 mat var buna tabi, oyun bitmiş. Vezir D7 matla. At alır D4'ten sonra oyunu uzatan varyant belki şu olabilirdi. Fil C5, kale C5, at C6, hiçbir karşı şansı yok siyahların. Fil F4, G alır F4, at alır C6, şah, B alır C6'ya at C7, vezir B7'ye, fil A6, vezir A6, vezir düştü artık. Vezirle ilgilenmek yerine mat atağına devam ediyor. Beyazlar görüyorsunuz. Kale D1, şah C8, vezir G7, kale D8. Nihayet at alır A6 vezir aldı. Kale H E8, vezir H6, şah B7, at C7 gibi bir varyant var. Ki bu varyantın sonunda görüyorsunuz beyazın net veziri önde ve beyaza kazanç. Zaten az önce de siyah vezir tahtadayken ne yapıyordu? Tahtanın kenarında basitçe bekliyordu. Vezir D7'den sonra burada tabi hemen mat yok şu anda. At alabiliyor görüyorsunuz. Henüz mat değil. Vezir fedası bu. Burada terk etmiş HAKANSSON, ancak at alır D7'den sonra zaten at E6 mat vardı. Dolayısıyla bir sonraki hamlede mat olduğu için vezir D7 vezir fedasına terk ediyor ve Nimzowitsch'ten inanılmaz bir başarı diyebiliriz. Yine adeta stilini, stratejisini tahta üzerinde sergilemiş oldu. Özellikle şu siyah vezirin hapsedilmesi müthiş bir stratejik hamle NIMZOWITSCH açısından. Evet, tam bir NIMZOWITSCH oyunuydu diyebiliriz. Oyunu beğendiysek beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.